15 dakikaya mı? <laughs> Tamam. Tamam. Bu da içip içip yayın açıyor.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar bak. Abi tamam.
Tamam dedi.
Delirdi adam, delirdi yemin
Tamam dedik ya.
Arigato bezdumda.
Arigato
Emine.
Ay sen harikasın Öktem ya. Mükemmel bir yaratıksın sen, bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm götten.
Ay Öktem beni sen bitirdin ya.
İlk yayınımızdan 110-120 bin izlendik. Çok seviyorum sizi.
Sen yayınlar baş.
Yayınlar artık düzenli olarak başladık.
Nasıl ya? Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın?
Rox. Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hani linç nerede? Yorumlara bakıyorum. Nasıl çok şekerler ya? Adam kalkınca çok şekerler falan diyor ya. Abi hiç o konuyla alakalı kimse demiyor, hiçbir şey demiyor ya.
O güreşleri
Hangi konu olabilir? Hatırlamıyorum bile.
Bir keresinde
Bir gün şunu tutuyorum.
Şey araba arkada, araba arkada.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba değil, araba değil.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Arabayla geliyor.
Ha tamam.
Yemin ediyorum var ya, bu Kemal yüzünden çekmediğim şey kalmadı.
Benim
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını beni almadın diyorum ya. Beni Almadın.
Kemal kaldı.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Sahabe ardından demiş ki "Ela akrep inne teâne
Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah. Nasıl, güzel mi? Ayaklarım da güzeldir İrfan.
Bölümüne göre değişir. Eğer göz doktoruysan gözüne bakarsın. Kalp doktoruysan kalbine bakarsın. Memcük doktoruysan memcüklere bakarsın.
Değil, bir erkek gerizekalı, tamam yeter. Bir erkek olarak
He? Bakarım. Direkt böyle ortasına bakarım. Bakarım böyle. Ne kadar büyük var derim. Anasını derim. Bunu ne ellerim derim ya. Parmağa basarım buna derim.
Şimdi işte geçtik bunlara.
Şimdi oldu.
Yok edemezsiniz.
Gökte ne var?
Delali yok Ali Ali.
Ali yok Ali delali amın oğlu delali Ali orospu.
Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok.
EFT ben oynamıyorum kamera.
Hocam. Hocam. Oy VP Lee'sin kimmiş ya?
Abi çıldıracağım. İmdat koyayım ya. Ya buradan Ya abi nefes alamıyorum. Kemal de cevap vermiyor. Kemal mi yanıyor lan?
Bunda mı?
Ya kalp şeklinde
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman.
Diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum üçüncü fotoğrafta.
Guys, why the fuck are you challenging, eh?
Anın senin.
Teyzem izliyor, anneannem izliyor.
Çok özür dilerim teyze, anneanne. Çok özür dilerim ama sinirlendirdi beni. O da fuck dedi Reyhan. Ona niye bir şey demiyorsun?
<laughs> Anneannem fuck anlıyor mu sence?
<laughs> Fuck'ı da anlarsın ya. Aga be. Çok iyi. Harbiden alan mal orospu çocuğu yok. Bir önceki videosu da var. Ne bu? Bu mu? 3 gün önce. Excelate 10. ayın kutlu olsun. Berka Delege. Selamünaleyküm başkanım. Genelkurmay başkanım. Gökte ne var? Yiğit Hamza 10 lira.